Diyabet hastası enerjisiz kaldığında aklına gelmesi gereken çok önemli beş başlık sunacağım size. İnsanların aslında kronik yorgunluklarının, halsizliklerinin altındaki aslında şeker hastasının farkında olmadığı derin bir halsizlik sebebi var. Eğer bir insülin dirençli hasta, bir diyabet hastası doğru metotlarla spor yapmayı başarırsa sadece günlük elli ile yüz arasında step tahtasına in çık in çık yaptığınız zaman bile nasıl olacak şimdi? İşte sizi mutlu eden serotonin üretiminin en sık kaynağı olan bir diyabet hastasının enerjisini yükseltin, gerisini bırakın diyebileceğim kadar önemli bir konunun detaylarına gireceğim birazdan. Yani diyabet hastası enerjisiz kaldığında aklına gelmesi gereken çok önemli beş başlık sunacağım size. Bu başlığın her birisi aslında yaşam kalitesini artırabilecek niteliktedir. Bir kere bir şeker hastası neden kendini yorgun hissediyor sorusunun cevabını öncelikle yeterince su içmemiş olma ihtimalini aklına getirmeli. Çünkü yeterince su şekeri regüle eder, şekerin endotele verdiği yakıcı etkiyi ortadan kaldırır. İki, yeterince antioksidan almamış olabilir çünkü yüksek şekerin yaptığı en büyük yorucu sebebi, halsizlik yapma sebebi endotelde yaptığı yakıcı etkilerdir. Oysa antioksidanlar bunu bloke ederek sizi nispeten rahatlatır. Üç, bir şeker hastası kesinlikle bağırsakları yavaşlanmamalı ki maalesef şeker denen şey önce sinirleri bozar. Sinirleri bozduğu için bağırsak sinirleri de bundan önce etkileniyor ve maalesef bağırsaklar yavaşlıyor. Yani nöropatinin bir sonucudur bu. Bir diğeri aslında şeker hastasının farkında olmadığı derin bir halsizlik sebebi var. Yaşama sevincini kaybetmek. Bir insanın yaşama sevincini kaybetmesi için illaki büyük bir olaya gerek yok arkadaşlar. Düşünsenize, oturduğu her sofrada haz alan, keyif alan, mutlu olan birisi bir tanı alıyor ve oturduğu her sofra ona kabus oluyor. Kendinizi şöyle bir diyabet hastasının yerine koyunuz. En sevdiğiniz pilavları, börekleri, dolmaları ve karbonhidrat içeriği yüksek diye birçok gıda grubunu, patatesi artık yemek sizin için gözlerinizi kaybedeceğiniz riskle eşleştirilmiştir. Böbreklerinizi çürüteceğiyle ilgili korkuya dönüşmüştür. Nasıl olacak şimdi? İşte sizi mutlu eden serotonin üretiminin en sık kaynağı olan, hani diyoruz ya, serotonin büyük bir bölümü bağırsaklarda üretiliyor. Siz bağırsağa mutlu bir şey gönderemeyince sizin ürettiğiniz serotonin İşte dibe vuruyor. Yemek anı bağırsakta serotonin değil, kanda kortizon yükselişine sebebiyet verdi. Ve bu uzun sürdüğünde adrenerjik sistemi de yorarak artık siz mutsuz, yaşama sevincini kaybetmiş, aslında kronik yorgunluk probleminin bir adayısınız. Bu maddeyi özellikle altını çizmek isterim ki bununla ilgili çözümlerimizi birçok videoda bulacaksınız. Doktor Fitt YouTube kanalının diyabet başlığıyla karşınıza en az on tane video çıkacaktır. Bu videolarda bir diyabet hastasının pilavı, tatlıyı nasıl yiyebileceğiyle ilgili çözümleri bulacaksınız. Ve beşinci bir madde paylaşacağım ki insanların aslında kronik yorgunluklarının, halsizliklerinin altındaki önemli bir noktaya temas edeceğim. Nefeslerini güçlü kullanmamak, kas yapılarından gelecek olan serotoninden mahrum kalmaları. Bu ne anlama geliyor? Hangi biriniz spor salonuna giderken veyahut da bir spor yapma hevesiyle hareket ederken çok da istekli olabiliyor? Çok azımız değil mi? Peki soruyu tersten soruyorum. Hangi biriniz spor yaptıktan sonra kahretsin ya niye spor yaptım dedi? Hiçbiriniz değil mi? Ne değişti? Zorla hareket ettiğiniz bir yerden dönerken mutlu dönüyorsunuz. Çünkü kaslarda serotonin üreten, dopamin üreten o etkinin altına giriyorsunuz. O etkiyle dönüyorsunuz. Yani eğer bir insülin dirençli hasta, bir diyabet hastası doğru metotlarla spor yapmayı başarırsa bu konu onun için sürekli besleyici olur ve şekerin yönetimi eline alınır. O zaman size şeker için çok iyi gelen bilimsel makalelere konu olan birkaç egzersiz söyleyeceğim. Birisi ki çok basit. Merdiven çık in. Ya bir merdiven çık in ile şeker mi regüle eden diyenlere bilimsel makaleler böyle demiyor. Diyor ki evet, sadece günlük elli ile yüz arasında step tahtasına in çık in çık yaptığınız zaman bile sizin step tahtasında bunu yapmayana göre kan şekeri regülasyonunuzu yüzde on daha güçlü regülasyon görülüyor. Bu çok anlamlı bir şey. Bizim kullanmış olduğumuz metformin grubunun etkisi de bu kadardı, biliyor musunuz? Veyahut da akarboz gruplarını kullananların da etkisi bu kadar. Yani ne yaptınız? Basit bir davranış ama bir ilaç etkisi. Dolayısıyla küçümsenemez, basit alınamaz ve siz siz olun. Şekerinizin regülasyonunda yapacağınız bu minik dokunuşların sonrasında hayatınızda sıra dışı bir serotonin bekliyor sizi. Unutmayın ki hastalıkların tedavilerinde en güçlü aracınız aslında içten gelen iyileşme sevinci, iyileşebilme umudu ve yaşama sevincidir. Ben otuz küsürlük meslek hayatımda umudu olan kadar güçlü iyileşen kimseyi görmedim. Umudun canlandırıldığı bu davranış modellerini etkin bir şekilde kullananlara selam olsun ve buna ihtiyacı olanlara da mutlaka transfer olsun. Sevgiyle kalın.